Ekstra uyarılar. Gözünüzü dört açın. Buraya kadar anlattıklarımız dolandırıcıların en çok kullandığı yöntemler. Ama biliyoruz ki onlar da sürekli yeni taktikler geliştiriyor. O yüzden her zaman dikkatli olun. Size bir link geldiyse önce iki kere düşünün. Kişisel bilgilerinizi isteyen bir mesaj aldıysanız hemen resmi kanallardan doğrulayın. Ve mümkünse yakınlarınıza da bu tuzakları anlatın. Çünkü dolandırıcılar en çok iyi niyetimizi suistimal ediyor. Evet millet, bugünkü videomuzda Türkiye'de son dönemde en çok kullanılan dolandırıcılık yöntemlerine göz attık. Eğer bu tuzaklardan birine denk geldiyseniz aşağıya yorum olarak yazın. Birlikte tartışalım. Bu tarz içeriklerin devamı için videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Unutmayın, bilgi paylaştıkça çoğalır, dolandırıcılar ise siz bilinçlendikçe azalır. Bir sonraki NeAlaka videosunda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın ve internette gözünüzü dört açın.